Bir avuç Yahudinin ayakları altında ezilişimizin sebebi bu. Çünkü Yahudi'yi tanıyan yok. Kur'an-ı Kerim baştan başa Yahudi'yi tanıtıyor. Yeryüzünde Allahu Teala'yı en çok meşgul eden dünyada, kainatta Yahudilerdir. Yeryüzünde Allah'ı en çok gazaplandıran Yahudilerdir. Açın Kur'an'ı okuyun, bunları göreceksiniz. Şimdi sayfalarını söyleyeceğim nerede geçtiğini. Yeryüzünde Allah'ı en çok gazaplandıran, Allah'ı en çok haşa rahatsız eden, Allah'ın gönderdiği peygamberleri teker teker öldüren Yahudilerdir, Yahudilerdir, Yahudilerdir. Şimdi arz ediyorum. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Minellezîne hâdû yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi velâkin la'anehumullahu biküfrihim. Nisa suresi kırk altıncı ayet. Rabbimiz buyuruyor ki, yeryüzünde çeşit çeşit insan toplulukları yarattım. Çok çeşitli insan toplulukları var. İnsan toplulukları içerisinde beşeri topluluklar dünyanın dört bir tarafında, Çin'den tutun ta İspanya'ya kadar yeryüzünde çeşit çeşit insan. Koreliler var, Çinliler var, Malezyalılar var, Avrupalılar var, Asyalılar var, Afrikalılar var, Amerikalılar var, Antarktikalılar var, var, var. Bütün bu dünyadaki insan toplulukları içerisinde, toplu halde, toplum halinde Allah'ın lanet ettiği, hiçbirisini cennete koymayacağı tek topluluk kimdir siz söyleyin? Yahudilerdir. Niye? Ayet oku. Bakın, lânehumullahu. Allah ne kadar Yahudi varsa hepsine teker teker lanet etti. Lanetli bir kavimdir. Zaten yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın cennetten kovduğu iki tane varlık var. Birisi iblis, yani şeytan, öbürü de vallahi Yahudilerdir. Haklarında lanet kelimesi geçen kelime. Haklarında lanet kelimesi yalnız bu iki varlık hakkında geçiyor. İblis ile Yahudi. Ne kadar mühim. Ama alemi İslam Kur'an'ı yaşamadığı için düşmanlarını da rahat tanıyamıyor, göremiyor, anlayamıyor. La'nehumullah kelimesi arş-ı aladan Yahudilerin üzerine inmiştir. Devam ediyorum. Daha açıkça Nisa suresi kırk yedinci ayette ev nel'anehum kema le'anna eshabes sebti. Eshab-ı sebt, cumartesi ashabı demek. Biliyorsunuz Yahudilerin en mühim özelliği cumartesi gününe gösterdikleri hususiyetten dolayı Allah Yahudileri eshab-ı sebt demiş. Yani cumartesi ashabı. Yahudilerin cumartesine verdikleri kıymeti hiçbir şey vermezler. Yeryüzünde Yahudiler kadar cumartesi gününe hassas olan, hassasiyet gösteren başka bir kavim bulamazsınız. Cumartesi ateş yakmazlar. Cumartesi günü yola çıkmazlar. Vallahi cumartesi günü sıcak yemek yemezler.
Dünyanın en mühim misafiri gelsin, en mühim adamı gelsin, ona dahi sıcak yemek vermezler, ateşi yakmazlar, ateşle uğraşmazlar, çalışmazlar, hareket etmezler, yola çıkmazlar. Şu anda İsrail'de o beş yıldızlı otellerin asansörlerinin bile düğmelerini basmazlar, kıvılcım, elektrik patlaması oluyor. Sigara içmezler, ateşten bir alamet taşıyor diye bir tek sigara içen adam cumartesi günü Yahudilerden bulamazsınız. Eshab-ı Sebt. Onlar Şabat diyorlar, Şabat günü. Kur'an-ı Kerim Sübat diyor, Sebet diyor. Onlar Şabat, Şabat günü yani cumartesi günü. Yahudinin kutsal bir günü. Allah buyuruyor ki kema leanna eshabe sebti. Bu cumartesi gününe hassasiyet gösteren Yahudilerin hepsine teker teker lanet ettik. Leanna, bak leanna, lanet ettik. O halde nerede bir Yahudi görürseniz Allah'ın cennetten kovduğu adam diye bakmazsanız Müslüman olamazsınız. Leanna eshabe sebti. Cumartesi ashabını yani Yahudileri teker teker lanetimizin altına aldık. Ebediyül ebed cennetimizden kovduk diyor Hazreti Allah. Ben söylemiyorum işte bak. Nisa suresi kırk yedinci ayet. Gidin okuyun. Devam ediyor. Ve ba'u bi gadabin minallah. Allah yeryüzünde Yahudilere gadap etmiştir. Yahudilere gadaplanmıştır. Yeryüzünde Allah'ı en çok kızdıran topluluk Yahudi topluluğudur. Ve ba'u bi gadabin minallah. Allah'ın gadabına uğramışlar. Bakın gadap. Öyle bir gadabına uğramışlar ki Müslümanlar unutmasın diye. Allah'ın lanet ettiği Yahudileri, Allah'ın gadap ettiği Yahudileri Müslümanlar unutmasın diye günde beş vakit namaz emretmiş. Aynı zamanda günde kırk rekat namaz kılmak emretmiş. Her rekatta Fatiha suresini okumayı emretmiş. Fatiha suresinin sonunda da gayril mağdubi aleyhim, o mağdubu aleyhim kelimesi Yahudi anlamınadır bütün kitaplarda. Mağdub, el mağdubu aleyhim demek Yahudi demek. Yani Allah'ın gadaplandığı adam, Allah'ın lanet ettiği adam, Allah'ın gadap ettiği millet. Günde kırk sefer Fatiha suresini okurken Yahudilere Allah'ın lanet ettiğini söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz ama işin farkında değiliz. Gayril mağdubi aleyhim. Hani ihdina sıratal müstakim diyoruz da ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime, doğrudan doğruya cennete giden yola bizi sevk et ya Rabbi. İhdina, bizi sevk et, bizi götür. Sırat-ı müstakim, sırat-ı müstakime götür. Sırat-ı müstakim ne demek? Doğrudan cennete giden yol demek. Kestirmeden. Nasıl bir, bir yol ya Rabbi? Gayril mağdubi aleyhim. Kendilerine gadap ettiğin ve kendilerini cennetten kovduğun Yahudilerin değil, üzerinde Yahudilerin bulunmadığı, üzerinde Hristiyanların bulunmadığı yol ki o ihdina sıratal müstakim diye talep ettiğimiz mübarek yol. Buradan da anlıyoruz ki sırat-ı müstakimin üstünde bir tek Yahudi yoktur.
Çünkü gayril mağdubi aleyhim, Allah'ın gadap ettiği, Allah'ın lanet ettiği Yahudilerin üzerinde bulunduğu yol değil, yüz yirmi dört bin peygamberin üzerinde yürüdüğü yol, sırat-ı müstakim yolu. Günde bunu kırk sefer okuyoruz ama manasına ulaşamadığımız için yeryüzünde Yahudilerin zulmüne en çok uğrayan millet, Müslüman milletler olduğu hala teessüfle ve teessürle görülmektedir. Allah'ın Celle Celaluhu Yahudilere gadap etmesinin, lanet etmesinin sebepleri çok. Bir tanesini Kur'an-ı Kerim şöyle arz ediyor. Zalike, Allah'ın Yahudilere lanet etmesinin ve gadap etmesinin sebebi bi ennehum, onlar kânû yekfurûne bi âyâtillâhi. Allah'ın gönderdiği ayetleri inkar ettiler. Daha ve yaktulûnen nebiyyîne bi gayril hakkı. Haksız yere Allah'ın gönderdiği peygamberleri öldürdüler. Yaktulûnen nebiyyîne, nebileri, peygamberleri öldürdüler. Yeryüzünde Allah'ın gönderdiği peygamberleri öldüren tek topluluk Yahudilerdir. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Yaktulûnen nebiyyîne, hem de öldürdükleri peygamberlerin sayısını Kur'an-ı Kerim açıklamıyor. Bu, bu mu? otuz dört L S C on dört plakalı araba yolu kapatmış. Onu hemen kaldıralım. Yeryüzünde Allah'ın gönderdiği peygamberleri öldüren, aman ya Rabbi, peygamber öldürülür mü ya? Peygamber masum bir adam. Peygamber günahsız bir insan. Allah'ın elçisi, Allah'ın gönderdiği bir elçi, Resul. İnsan nasıl bu peygamberi öldürebilir? Ama Yahudiler öldürmüş. Hocam sen gözünle gördün mü? Gözümle görsem bu kadar emin olmam çünkü Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ben söylemiyorum. Yaktulûnen nebiyyin. Nebileri öldürdüler diyor. Zekeriya ismindeki, Zekeriya adındaki peygamberi Allah onu mucize olarak ağacın içine saklamış. Mutlaka onun ajanlar tarafından, elemanlar tarafından ağaca saklandığını bulmuşlar. Ağacı yukarıdan aşağıya ikiye biçmişler. Zekeriya Aleyhisselam'ı ikiye ayırmışlar. Kızarına. Yani saklandığı ağacın yerini vallahi bulmuşlar. Adamlar o kadar ajan, o kadar katil, o kadar kafir, o kadar zalim. Yeryüzünde Yahudiden daha zalim, daha katil, daha kafir hiçbir yerde kimseyi bulamazsınız. Vallahi bunları Kur'an söylüyor, ben söylemiyorum. Sayfa sayfa ayetlerini açıklamaya her zaman hazırız. Düşünün ki Cevher Dudayev'in de yerini Ruslara bizzat tespit edip söyleyenler vallahi Yahudilerdir. Zekeriya Aleyhisselam'ı içine saklandığı kavak ağacını buldular be. Yerini buldular. Cevher Dudayev'in de telefon konuşması esnasında olduğu yerin enlemini boylamını tespit etmişler. Derhal Rusya'ya haber vermişler. Vurun bu adamı. Öldü, şehit ettiler. İsrailoğulları.
Gece yarısı Libya'da Kaddafi'nin içinde yattığı çadırın tam ortasına bombayı düşürdüler mi, düşürmediler mi? Hepiniz biliyorsunuz. Korkunç şeyler bunlar. Yeryüzünde Yahudiden daha katil. Nasıl katil ya? Ya her insan bir insanı öldürebilir ama yeryüzünde peygamberi öldüren yok Yahudiden başka. Peygamber öldürmek Yahudilere mahsus. Peygambere silah çekmek, Allah'a silah çekmekten başka bir şey değil. Elçiye zeval olmaz derler. Allah'ın elçisini öldürmüşler.